Evet Mahinur, bugün ne yapıyoruz?
Bugün Antakya usulü kömbe yapacağım.
Aman Allah'ım, malzemelerimiz nelerdir?
Malzemeleri sayıyorum. Mahlep, tarçın, muskat, e, hamuru için tereyağı, sıvı yağ, şeker, damla sakızı, un, içi için ceviz, antep fıstığı ve dışı için susam.
Vallahi evde ne varsa koymuşsun.
Aynen, <laughs> bereketli. Evet, şimdi biz öncelikle Antakya'nın yayık tereyağını erittik. Eritilmiş tereyağı iki bardak kadar içine ekledik ve içine bir bardak da sıvı yağ ekledik. Arkasından bir bardak toz şeker ve bir bardak ılık su ekledik. Şekeri tamamen erinceye kadar karıştırdık. Hani bu işlem biraz zaman alıyor diye biz önceden yaptık. Çok bekletmek istemedik. Ve içine biraz da damla sakızı koyduk. iki üç damla kadar ezip attık. Karıştırdık. Tamamen eridi şekerimiz. Bu aşamadan sonra içine baharatlarımızı koyacağız. Bizim oraya özgü baharatlarımızı koyacağız. Şimdi öncelikle yarım çay kaşığı toz mahlep, çektik mahlebi ekledim. Yarım çay kaşığı muskat ve bir çay kaşığı tarçın. Az geldi. <laughs> Yarım daha ekliyorum. Ekledim. Karıştırıyoruz. Bu karışınca içine ununu ekleyeceğiz. Baharatlarımızı ekledik. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Unumuz alabildiğine un koyacağız. Yani yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ee, videonun sonunda kaç bardak un gittiğini paylaşacağım. Öncelikle bir üç bardak unumuzu ekliyorum. bir, iki,
O da üç olmalı.
bravo. Bu da üç. Kaşıkla birazcık karıştıracağım. Ona göre un ekleyebilirim. Toplamda yedi buçuk su bardağı un aldı. Unumuz şöyle yumuşak bir kıvam. Kulak memesi kıvamı. Ay, hamurumuz pardon. Hazır bu şekilde. Şimdi bunlardan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp içine içli köfte gibi oyacağız ve ceviz dolduracağız. Ceviz tanesi kadar koparttık. Şimdi bunu içli köfte gibi içine oyacağız. <laughs>
Aman Allah'ım ne güzel oydun.
Şu şekilde içine ceviz dolduruyoruz. Bir çay kaşığı yeterli. Kapatıyorum. Yuvarlıyoruz. Arkasından susama batırıp kalıbımıza koyuyoruz.
O kalıbı nereden alabilirler?
Aktarlardan falan herhalde.
Her yerde var mı? Ha.
Migros'ta falan da vardır. Yani internette de vardır. Şöyle bastırıyoruz. Geniş geniş. Ve tepsimize alıyoruz.
Aman Allah'ım.
Evet, ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak hazır hale getiriyoruz hamurumuzu, işimizi kolaylaştırmak için. Ve şimdi oyuyoruz. Birkaç farklı kalıpla yapacağız. Onlara da göstereceğim. Gördüğünüz gibi içli köfte gibi oyuyorum.
Vallahi herkes yapamaz.
Ee, Antakyalı olmanın verdiği maharetler diyelim. İki kaşık koyduk. Bol cevizli yapıyoruz. Biz yapınca böyle yaparız. Ucunu kapatıp susama batırıyoruz. Ve tahta, bu defa da tahta kalıbımıza yayıyoruz. Bunun özelliği vurarak çıkartılması. Vuracağız.
Bildiğin emek.
Tabii kolay değil.
Ha, çok güzel.
İşte bunu da tepsiye alıyoruz. Evet, bir tane de örnek olarak fıstıklı göstereyim. Yine aynı şekilde oyuyoruz. İri çekilmiş Antep fıstığımız. İçine biraz da pudra şekeri koyduk biz. Pişince karamelize gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Kapatıyoruz. Yine susama batırıyoruz. Bu defa farklı kalıp kullanıyoruz. Karışmasın diye cevizli ile Antep fıstıklı.
Mahinur, biz bu kalıpları hangi ara aldık?
Anneciğim verdi. Canım annem.
Keşke o da burada olsa.
Keşke. Tarifi ondan. Herkes denemeli. yüzde yüz tutuyor. Mutlaka deneyin. İşte bu da Antep fıstıklı. Dilerseniz hurmalı da yapabilirsiniz. Evet, hepsini hazırladık. İki tepsi çıktı. Şimdi birinci tepsimizi yüz seksen derece fırına atıyoruz.
Kaç dakika pişecek Mahinur?
yirmi dakika ile yarım saat arası. Evet, kömbelerimiz pişti. Fırından çıkarttık.
Çatapata.
Çatapata, kömbemiz hazır. Afiyet olsun.
Uy.